Herkese yeni videodan merhabalar. Sabahın körü olduğu için sıfır enerjiyle açtığım videoyu hatta başlatıp başlatmamakla kararsız kalıp bir başlatayım efendim. Sıkıntı olmaz. <laughs> Devamını getirmezsem kapatırım düşüncesiyle açtım. Makyajım yarım kaldı. Onu tamamlayacağız birlikte. Bugün birlikte kuaföre gidiyoruz. Saçlarımızı boyamaya. Artık düz saç değil, ombreli saçlı bir Seren'le karşınızda olacağım. İnşallah <laughs> beğenirsiniz. İnşallah ben beğenirim kendimi. Tabii uzun süre ben aslında öyle kullanmıştım. Şimdi gözüm artık böyle tek renge alıştı. Zorlanmayacağımı umut ediyorum. Bilemiyorum. Şunu Watsons'tan almıştım. Böyle bir şey beklemiyordum hiç. Renkleri benlik olduğu için hadi bir deneyeyim dedim de süper pigment bırakıyor. Görürseniz alın. Hele özellikle şu rengi sürdüğüm zaman göz kapağımda böyle bir parıltı, ıslakmış gibi, ıslak ten makyajı yapılır ya, tam ona göre bir şey o. <laughs> Gerçekten çok beğendim. Neyse bugün o kadar parıldamaya gerek yok. Yüzümüz gözümüze bir çeki düzen verelim de fotoğraf falan çekersek kötü çıkmasın. Sonuçta şimdi sabah uyanıp bir randevuya yetişmek, bir işe yetişmek hiç bana göre değil. Ben o yüzden dışarı çıkıp kahvaltı yapmayı sevmem. <clears throat> Aranızda benim gibi olan var mıdır bilmiyorum. Hiç sabahın 9'unda kalkıp hadi kahvaltıya gidelim. Öğle yemeği ve akşam yemeği uygundur. Eyeliner çeksem mi acaba bilemedim. Çekeyim. Bu arada Balıkesir'e gidiyoruz. Balıkesir'de boyayacağım saçlarımı. Burada saçlarıma layık bir kuaför bulamadım. Çok araştırma yaptım. Araştırmalarımın sonucuna dayanaraktan burada yaptırmayacağımı anladım. O yüzden Balıkesir merkeze gidiyoruz. Orada Ezgoş'um ayarladı bana. Ezgi'nin ayarladığı, Ezgi'nin kuaförüne boyatmaya karar verdim. Aslında saç için Diyarbakır'a gidebilirdim. Neden bunu yapmadım bilmiyorum. Neyse. Güzel olmazsa kuaförü dağıtıyoruz biliyorsunuz. Bayağı dağıtıyoruz yani. İnşallah güzel olur.
Bayağı iyi çektim ya. Bakayım. Bayağı iyi çektim. Dur şurayı düzelt. Bakayım. Of, çok iyi oldu. Siyah kalem de uygulayayım. Burada ayna var. Aynaya baktığım için sizinle <laughs> ilgimi kesiyorum arada. Bulduğum çözüme bakar mısınız? Bunun fırçasını beğenmedim. Bunun fırçasını ona taktım. Onun fırçasını da ona taktım. Çünkü neden olmasın? Şuradan çekeyim. En sevdiğim bölüme geçtik. Gözaltı kapatıcısı olarak en sevdiğim marka ve en keyif aldığım şey nötrlemek. Renk tonunu açıkçası ben 1 ve 2 kullanıyorum. İkisi birbirinden alakasız renkler ama ikisi de tam bana göre. 2 kalmamıştı aslında, 2 bence tam oluyor. Şu görüntüye bak be. Sanırım benim bir tane sabitleme pudrasına ihtiyacım var. Son zamanlarda Instagram ve TikTok algoritmamda sürekli baking yöntemi çıkıyor. O yöntem gerçekten pürüzsüz gösteriyor göz altlarını. Onu bir benim de almam lazım. Kaşlarımızı da dolduralım efendim. Dolduralım derken düzeltelim. Zaten yeterince dolgun bir kaşım olduğuna inanıyorum. Acaba kaşlarımı da açar mıyız? Bilmiyorum. Ama çok da gerekli olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten diplerim böyle kalacak.
Ömür boyu benimle gelecek olan Flormar kalemim 229 numara. Kamerada da belli olmuyor ki. Evet efendim. Bir kalemin neler yaptığını görüyorsunuz. Şimdi bu saçlarıma bir çözüm bulamadım. Toplayayım ben en iyisi. Toplayayım mı? Bilmiyorum ki. Tabii geleneksel bir yöntem var biliyorsunuz, her kadının, her kızın yaptığı şey. Tabii ki de kuaföre yağlı saçlarla gidiyoruz. O yüzden hiç duş almadım bilerek. Saçlarım hiç temiz değil. Kendimden nefret ediyorum. O konum durumdayım. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, bağlamayalım. Böyle gideyim. Gideyim, böyle bir şey olmaz herhalde. Gideyim ya. Tamam. Bu arada ne giydiğimi de göstereyim. Şöyle Milla'dan aldığım, nasıl göstereceğim? Biraz. Milla'dan aldığım bluz. Şu detayı falan harika. Altına da bir jean giydim. Bu arada hemen şu ayrıntıyı da göstereyim. İçer makyaj masamın çekmecesinde buldum. Unutmuşum. Allık süreceğim ama allığı fardan süreceğim. Çünkü kıyafetime yakın bir ton olduğu için bunu layık gördüm <laughs> kendime. Bu bir far. Beaulis markasının gratis. Evet, gratisten aldım. Beaulis markasının bir farı. Rengi o kadar güzel görünüyordu ki aldım. Ama hiçbir zaman far olarak kullanmadım. Allık olarak kullanıyorum. Çok mantıksız çünkü dağılmıyor aslında çok fazla yanakta. Ama yine de yoğun çabalarımın sonucunda güzel bir görüntü elde ediyorum. Bak böyle kalıyor mesela. Ama dağıtacağız. Vallahi şey gibi oldum ya, haydi. Alp dağlarındaki.
Uf. Tamam. Bir de şöyle küpemizi de takalım. Evet.
Sen ne taraftasın sen?
Saat taktım.
Ha, Gazpet burası.
Bilekliğimi taktım. Yüzüklerimi de taktım. Küpem de tamamdır. Gözlüğümü de getirdim. Gözlüksüz ben bir hiçim.
Bana mesaj yaz, tamam fiyat vereceğim o kadar uğraşma, hepsini çizmeye gerek yok.
Şöyle bir gözlüğüm var. Dükkandan çaldım bunu. Kendi dükkanını mağdur eden tek insanım herhalde.
O şeyi verme. Projeyle ilgili olmasın, oldu mu?
Gerçekten
100 vermeyeceğim.
umurumda değil. Şu gözlüğün güzelliğine, müklüğüne, mükemmel. Evet. Bunu takıyoruz. Hatta şöyle yaptık mı? Oo, saçlar yağlı görüntüsünden kurtuluyor bir anda. <laughs>
Alo. Alo.
Hatta ne düşündüm biliyor musunuz? Bunu ruj niyetine zaten acayip renk veriyor.
Hı hı.
Evet.
Tamam. Bu şey bitiyor mu? Bu bitiyor mu? Gerçek değil mi burası?
Bargello'dan parfüm almıştım. Kodu var mı?
Hı, Altın kumda değil mi bu?
Yok. Kodu yok.
Hı hı.
Aa, çok garip.
Yok şey yap işte aynı işte. Ben hazır bana pasta dairesini sen yap ya.
Ha var. Var mıymış? 118.
Anladın?
118 şey.
Ya daha mantıklı olur. Senin açından da takip açısından da diyorum, anladın mı?
Onur. Susmuyor.
Ya
Kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatmakta buldum çözümü. Kodu 118. Şey kokusu bu.
anladım. Tamam, hallederiz.
Unuttum.
Bakayım bir.
Ne kokusuydu ya? Aa,
Tamam, bakalım da altın kumda bunlar nerede?
vallahi unuttum.
Bir bakalım
Aklıma gelince söylerim.
Bir bakarız bekle. Önüne gelince bakarız.
Onur'a söyleyeyim. Aşkım Burberry. Ben <laughs> kendi parfümümü bilmiyorum, Onur biliyor. Burberry. Klasik herhalde bu. Onun kokusu. Evet. Şimdi çıkabiliriz. Benim arabayla gitmeye karar verdik. Benim için gidip tekrar bana benzin fullayan adam gibi adam. Bir de benim gerçekten dışarı çıktığımda gözlerim çok yaşarıyor ya. Hemen hemen su akıyor ve makyajım bozuluyor böyle. Hemen doluyor buradan. Sonra rimelim ve çektiğim eyeliner hiçbir anlamı kalmıyor. Bir saatlik bir yolculuğa başlıyoruz. Allah'ım inşallah gün sonunda çok mutlu olurum. Amin. Kuafördeyiz. O kadar ses ve ombre kokusu yok. Ne kokusu?
Oriyel.
Oryal. Oryal kokusu var ki kendimizi kaybettik. Bekliyoruz. Bekliyorum. Beni alacak birazdan. Bu güzel doğal halime veda edeceğim. Ezgin de burada. Artık Ezgi alıştı kameralara.
Alıştı artık.
Çok merak ediyorum. Ay Allah'ım. Allah'ım inşallah güzel olur. Çünkü kendimi çok alıştım böyle görmeye. Bir anda sarı göreceğim. Korkuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Sizler de içime daha fazlasını aç. Hazırlanıyoruz. Hazırlık aşamasındayız. Ezgi de burada. Videomu izliyor.
Evet arkadaşlar, başladık. Bakalım, ben Ezgi olarak konuşuyorum. Bayağı açtım kendim bence. Sararacak.
Hala beklemedeyim. Bekliyorum. Yaklaşık bir 4 saattir buradayım. Az kaldığına inanıyorum.
Ay, hoş geldin.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Dön bakayım.
Ya.
Dön. Ay. Bir de senin saçın düz ya, ondan güzel duruyor.
Onur. <laughs> Güzel olmuş mu?
Evet. Vallahi güzel olmuş ha.
<laughs> İstediğin gibi olmuş mu?
Aynen istediğim gibi olmuş. Senin istediğin gibi de olmuş.
Evet.
Değil mi? Ne güzel olmuş ya.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim hayatım.
Ay.
Ta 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 tam. <laughs> Çıktım kuaförden şimdi. Artık yeni Seren'le yola devam edeceğiz. Bilmiyorum, şu an gözüme çok farklı geliyor.
Çok güzel olmuş ya.
Şöyle uçlarına falan baktığımda sanki Barbie bebeğin saçıymış gibi hissediyorum.
Vallahi çok güzel olmuş.
Kendi saçımı falan çok alışmıştım. Gözüm çok alışmıştı. Benim biraz zamana ihtiyacım var kendime alışmam için. Onur geldi. Onur çok beğendi. Zaten videoda göreceksiniz. O böyle istiyordu. <laughs> Onun gönlü oldu. Ben de çok beğendim. Kuaförümden çok memnunum. Bayağı ilgilendi çünkü. Balıkesir'de yaşayanlar. Samet Kuaför'de yaptırdım. Kuaför Samet'te yaptırdım. Bayağı iyiydi gerçekten. Bayağı baya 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 diyorum ama gerçekten bakın ben hiç böyle beklemiyordum.
Çok güzel olmuş ya, ne kadar. Ya kaldırmak önemli bak. Bunu kaldırabiliyorsun, tamam mı?
Herkes aynı cümleyi kurdu ama evet sen gayet kaldırdın diye.
Gerçek. Bunu kaldırabiliyorsun yani. Ve saçların da çok uzamış seni şimdi fark ettim.
Senem hatta şey diyor, Seren bu rengi ben yapsam ben bunu taşıyamam yani. Ki Senem çok sarı saç kullanan biri. Öyle, şimdi nereye gidiyoruz? Bir yerlere oturmaya.
Nereye gidelim tatlım?
Ben böyle süslediler püslediler kuaförde, diyorum ki ya gelin gibi oldum şimdi, ben böyle direkt eve gitsem olmaz. Nereye gideceğim böyle, çok süslendim püslendim. Makyözler de diyor ki valla siz bence bir eşinizle yemeğe çıkın diyor. <laughs> Şimdi biz aynen bir iftar falan yaparız.
İftar yemeğine.
Oturur kahve çay içeriz. Sonra belki Edremit'e döneriz. Şu an ne olacağını bilmiyorum. Belki kalırız bir gece. Bakarız duruma göre. Öyle haberlerden zaten gelişmelerden haberdar ederim. Diğer arkadaşların da görüntülerini alırım. Beni ilk gördükleri anları falan. Merve'nin mesela, Merve'nin ne tepki vereceğini falan çok merak ediyorum. <laughs> Öyle. Trendyol alışverişi yaptım. Ev giyimi ve pijamalar üzerine. Onları sizinle birlikte göreceğiz, deneyeceğiz. Bakalım nasılmış kaliteleri, görüntüleri, bedenleri. Hepsini tek tek yorumlayacağız. Çünkü ben almadan önce böyle görsellere falan, kullanıcı yorumlarına, kullanıcıların yüklediği fotoğraflara çok bakıyorum nasıl duruyor diye. Şöyle 4 takım sipariş ettim. Bu 4 takımı birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle sarı olanla başladım. Şöyle bir geniş, kolları da geniş ve uçları fırfır detaylı bir üst. Şuralar biraz aralıklı görünüyor. Çok frikik vermeden göstermeye çalışayım. Aralıklı düğmeli bir model. Bunun kumaşı Likralı falan değil. Bayağı tok bir kumaşı var. Tiril tiril ama yani esneme payı sıfır maalesef. Şu yaka detayı çok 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 fazla bence. 38 beden sipariş ettim ama bunun bence, bilmiyorum, belki her vücutta doğru orantılı olarak değişebilir. Pijaması fazla da geldi. O yüzden bu iadeye gidiyor maalesef. Üstünü falan çok beğendim. Rengi de çok tatlı, çok serin tutacağı bir kumaşı var ama pijamasından dolayı iadeye gidiyor. Mükemmel bir pijama takımı. Kumaşı likralı. Bayağı esniyor. Bu da yine 38 beden ve alt kalıbı da harika. Ben çok beğendim. Rahatlıkla giyilebilir her yerde. Evde misafir, yatılı misafir ağırladığımızda bile bence gayet uygun bir pijama takımı. Şöyle alttan hemen bir gösterelim. Bu şekilde ben şöyle bir düzeltelim size. Dediğim gibi çok beğendim. Önünde zaten düğme detayları var ama kumaş ince ve esneyen bir kumaş yapısı olduğu için gayet güzel. Bu da yine 38 bedende. Tam kalıbını alabilirsiniz. Alt ve üstte ikisine de rahat edebileceğinizi düşünüyorum. Diğer bir takımla karşınızdayım. Bu takım gerçekten desen ve renk olarak çok güzel, çok tatlı ama üst gömlek olarak gerçekten çok büyük duruyor. Yani kendi kalıbınızın, kendi bedeninizin bir küçüğünü alabilirsiniz. Üst özellikle gömlek olarak bayağı büyük. Kollarından da zaten anlaşılıyordur bence. Şöyle biraz uzaklaşayım. Altı gayet iyi. Alt eşofmanı gayet iyi. Şöyle. Ama üst gömleğinde maalesef beden sıkıntısı var. Ama renk ve desen, kumaş çok güzel. Bunun da çok fazla esneyen bir kumaşı yok. Çok az esniyor. Bir önceki pijama takımı gibi likralı değil. Ama yine de az bir esneme payı var tabii. Alt takımı gerçekten çok güzel. 10 numara 5 yıldız ama üstü bayağı büyük oldu. Çok tatlı, çok cici bir takımla karşınızdayım. Bayıldım, tek kelimeyle mükemmel. O kadar tatlı ki bunu alın. Gerçekten bunu alın. Çok tiril tiril bir kumaşı var. Bayağı yani hepsinden daha iyi bence kumaş olarak. Kollarında böyle bir fırfır detayı var ince bir şekilde. Rengi zaten harika. Pembe bir takım. Şöyle Ne diyorlar? Crop. Crop bir model. Gerçekten tam kalıp. Bu da 38. <laughs> Ama şöyle bir detay vereceğim. Bunun altı şort. Diğerleri gibi uzun pijama değil. Şöyle göstereyim bunu da. Şöyle şort şeklinde. Onun da uçlarında kollarında olduğu gibi pile detayları var. Fırfır detayları var. Bence bunu alın. Hiç kaçırmayın. Üstü de altı da tam kalıp. Yani kaç beden giyiyorsanız üstü de altı da çok cuk diye oturacaktır eminim. Bu harika ya bu. Bence bu sene bu benim üstümden çıkmayacak bu yaz. Çok tatlıymış. Bu kadardı göstereceklerim. Zaten 4 takım evet sipariş etmiştim. Bunlardan sarı olanı biri geri iadeye gidiyor. Onun yerine farklı bir takım bakacağım artık. Diğer üçü benimle kalıyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Üstümde duruşlarını falan eğer beğendiyseniz sizlerin de bir göz atmasını tavsiye ederim. Özellikle pembe olana. O benim favorim oldu. Gerçekten çok rahat, tiril tirildi. Nefes nefese kaldım. Değiştirmek, giyinmek gerçekten zor bir videomuş. İyi ki çok fazla <laughs> değildi sayı olarak. 4 taneydi. Buna rağmen bile beni yordu. Bu tarz videolar bence güzel oluyor, denemeli. Ben bayılıyorum, izlerken keyif alıyorum. Ona göre karar veriyorum. İşimi daha kolaylaştırıyor çünkü. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.